Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hayırlı cuma geceler olsun. Hepinize arkadaşlar. E, amin diyelim. Hayırlı cumalar şimdiden. Amin. Evet, e, yirmi sekiz Eylül Perşembe akşamı arkadaşlar. Perşembe gecesi yani cuma gecesi <clears throat> son gelişmelerle <clears throat> karşınızdayız. Evet, bahsediyorduk arkadaşlar. E, eyvallah. Allah şükürler olsun. Bayağı e, sağlam yağışlar aldık. Tabii birkaç olumsuzluk da yaşandı ama e, yani önemli olan arkadaşlar yağış almamızdı gerçekten. E, yağışımızı oldukça güzel bir şekilde Allah'a şükür olsun aldık arkadaşlar. E, İstanbul'da bugün gerçekten çok güzel bir yağış vardı. <clears throat> Evet, ülkemizin genelinde de arkadaşlar bu akşam e, bu akşam saatlerinde ya da gündüz de yağış öyle görülmüştür, görüyorsunuz. E, Kuzey Ege'de, Trakya'da e, gün içerisinde arkadaşlar birçok bölgemizde öyle yağışlar e, görüldü. Ege'de, Mar- İç Anadolu batısında, Marmara'da, İstanbul'da daha fazla olmak üzere. Evet, e, bu gece arkadaşlar bakalım bu gece neler bekleniyor, hemen e, değişimlere bakalım. Evet, bu gece İstanbul'da Marmara doğusunda yağışın devam etmesi bekleniyor arkadaşlar. Aralıklarla iç kesimlerde de gök gürültülü yağışlar görülebilir. Ee, yarın yine öğleden sonra arkadaşlar konvektif yağışlar e, Ege'de, Karadeniz boyunca e, ihtimal olabilir. İstanbul'da da arkadaşlar yarın sabah ya da öğle saatleri Marmara'nın doğusunda, güneyinde de yağışlar görülebilir. Trakya'da bir şey şu an için beklenmiyor. Evet, ardından arkadaşlar yağışlar aralıklarla böyle gün içerisinde yine etkili olabilir. Cumartesi daha etkili. Yurdumuzun birçok kesiminde bekleniyor, görüyorsunuz. Ege, İç Anadolu, Karadeniz, İç Anadolu'nun orta ve batı kesimi, Akdeniz'in daha çok iç kesimleri, Adana'da dahil olmak üzere gök gürültülü, Mersin taraflarında gök gürültülü yağışlar Osmaniye'de, Çukurova'da görülebilir. Evet, Batı Karadeniz arkadaşlar görüyorsunuz İstanbul'da evvelallah cumartesi yağış görülebilir. Tabi bu biraz değişebilir arkadaşlar. Ee, yine de güncellemeleri takip edeceğiz. Ama cumartesi de inşallah güzel bir yağış bekleniyor. Marmara'da, İstanbul'da e, cumartesi gecesi tekrar kuvvetli bir gök gürültülü yağış görülebilir gibi görünüyor arkadaşlar son güncellemede. Evet, pazar günü arkadaşlar neredeyse yurdumuzun tamamı evvelallah yağış görünüyor. Sadece e, Güneydoğu'nun sınır kısmı ile Trakya'da arkadaşlar dışında kalan bölgede e, inşallah yine pazar günü de yani Ekim'in birinde de yine gök gürültülü kuvvetli yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Evet, maşallah arkadaşlar gerçekten çok güzel yağışlı günler Allah'a şükürler olsun kavuştuk. Azerbaycan arkadaşlarımıza ara sıra yağışlar görülebilir. Tabi orası yağış aldı arkadaşlar. Şimdi evvelallah sıra bizde. Hadi hayırlısı bakalım. Ekim'in dördünden itibaren artık yağışlarında yine böyle güney iç illerimizde, güney bölgelerimizde görülebilir. E, ayın beşinden sonra arkadaşlar yeni bir yağışlı hava dalgası e, görüntüsü var. Bu biraz değişebilir. E, inşallah takip edin derim.
Çünkü bazen bu sistem çok kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Bazen şöyle güneyden hareket eden bir sistem gibi görünüyor. Bu da çok kuvvetli bir sisteme bazen dönebiliyor. Güncellemeleri takip edeceğiz. Ayın beşinden sonra yeni bir yağışlı hava dalgası daha ihtimal arkadaşlar fazla şu anda. İnşallah görülebilir. Yani önümüzdeki on gün arkadaşlar çok güzel yağışlı günler inşallah bekleniyor. Hadi hayırlısı bakalım. Allah şükür olsun. Çok beklediğimiz yağışlardı arkadaşlar. Yavaş yavaş Allah şükür olsun kavuştuk. Devam da edecek gibi görünüyor. Evet, sıcaklıklar çok da önemli bir değişim beklemiyor arkadaşlar. Ayın biri itibariyle yavaş yavaş iç kesimlerde soğumalar başlayabilir. Ayın şöyle üçü dördü gibi kuzeyden yeni bir soğuk hava görünüyor ama çok önemli soğuk hava değil. Asıl e, soğuma arkadaşlar ayın beşinden sonra olabilir. E, hissedilir bir soğuma yani iç kesimler özellikle bayağı bir soğuma olabilir. Tabi denizlerimiz sıcak olduğu için arkadaşlar hemen bu sıcaklığın e, evvelallah toparlanması bekleniyor. Geceler soğuk, gündüzler ılık, e, klasik bir sonbahar havası yaşayabiliriz ama her an değişebilir arkadaşlar, görüyorsunuz. E, kara soğuk, deniz sıcak, bu anında havanın konvektivitenin yüksek evvelallah e, arkadaşlar olmasına neden olduğu için ani konvektif yağışlar her an gelişebilir. E, evvelallah görülebilir yani. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. Önümüzdeki on gün evvelallah e, yurdumuzun birçok kesiminde güzel güzel yağışlarımız devam edecek gibi görünüyor inşallah. Değişimler oldu mu hemen inşallah aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, destek olmayı unutmayın. Her akşam inşallah akşam sabah son gelişmelerle videolarımızı atmaya çalışacağım arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar, hayırlı cumalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.